Merhabalar, yeniden mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hem yapımı çok kolay hem de içi dolu dolu kömbe lezzetinde bir börek tarifiyle geldim. Tarifimi nasıl hazırlamışım buyurun beraber izleyelim. Hemen böreğin hamurunu yoğurmaya başlıyorum. 200 milimlik su bardağıyla odasındaki bir su bardağı suyumu yoğurma kabımın içerisine aldım. Ardından 1 yemek kaşığı sirke, üzüm veya elma sirkesi fark etmez. 2 yemek kaşığı zeytinyağı. Ardından bir tatlı kaşığı dolu olacak şekilde tuzu ve suyu kullandım. Aynı su bardağıyla silme olacak şekilde 3 su bardağı unumu da ekliyorum ve hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Mutfak şefinde hamurumu güzel özlü, pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuruyorum. Hamuru yoğururken tekrardan 2 yemek kaşığı kadar su ekledim. Suyu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Her unun su çekme oranı farklı olabilir arkadaşlar. Elinizde yoğuracaksanız da hamurunuzu şöyle 3-4 dakika güzelce özlü pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurabilirsiniz. Hemen masamın üzerine hamuru alıp güzelce toparlıyorum. Bu böreği yapması o kadar kolay ki çok az bir hamurla güzel, lezzetli, gayet doyurucu bir börek tarifi. Hemen yanıma oklavamı aldım ve hamurumu açmaya başlıyorum. Altını üstünü bolca unlayıp güzelce açıyorum. Oklava kullanmayı sevmiyorsanız ya da kullanamıyorum diyorsanız merdane ile de açabilirsiniz. Böreğin çok ince olması gerekmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi yapımı çok kolay bir börek tarifi. Hamur açmayı bilmeyen arkadaşlarımız için de dediğim gibi hazırlaması kolay bir börek tarifi. Çok kolay bir şekilde hamuru açabilirsiniz. Oklavaya sarmanıza gerek yok. Gördüğünüz şekilde oklavayla üzerinden kenarlarından geçerek şöyle hafif hafif bastırarak kocaman açabilirsiniz. Dediğim gibi oklavaya sarmadan. Hamurumu güzel bir şekilde açtım. Açarken de altının hafif unlu olmasına özen gösterin ki masanın üzerine yapışmasın. Gördüğünüz gibi oklavayla kenarlarını hafif hafif bastırıyorum ki kenarları çok kalın kalmasın. Yani her tarafı orantılı bir şekilde açılsın. Orantılı kalınlıkta olsun. Eritip soğuttum. 130 gram kadar tereyağını güzelce açtım. Hamurun her tarafına sürdüm bolca. Tereyağın içine sıvı yağ katmıyoruz arkadaşlar. Sadece tereyağı. Tereyağı ya da arzu ederseniz margarin de kullanabilirsiniz.
Her tarafını yağladım. Hamurumu gördüğünüz şekilde bir ucunu tutup ortaya doğru katlıyorum ve katladığım kısma da biraz tereyağı tekrardan sürüyorum. Her katın üzerine güzelce tereyağı sürüyorum ki böreğimiz piştiği zaman şöyle katları güzel bir şekilde açılsın. Kat kat güzel lezzetli bir börek olsun. Kenarın köşesini birazcık düzeltip tekrardan ucunda ortaya doğru katlıyorum. Ve diğer ucunu da üzerine katlıyorum. İşte bu kadar arkadaşlar, bu kadar kolay. Daha sonrasında streçle sarıp buzdolabına kaldırıyorum. Bir poşetin içerisine de alabilirsiniz. Fakat hiçbir yerinde açık kalmasın, hava almasın. Bu şekilde ben buzdolabının buzluk kısmında yarım saat bekletiyorum. İsterseniz buzdolabının içerisinde 2 saatte bekletebilirsiniz. Ve hemen yanıma iç harcımın malzemelerini aldım. 300 gram dana kıymasını genişçe bir kasemin içerisine aldım. 3 adet orta boy soğanımı da güzelce soydum, yıkadım ve gördüğünüz şekilde uzun fakat elimden geldiği kadar ince olacak şekilde soğanlarımı doğruyorum. Yani jülyen olacak şekilde doğruyorum. Soğanları ve kıymayı kavurmadım. Çiğden hazırlıyorum. Böreğin içerisinde pişmeyeceğini düşünmeyin arkadaşlar. İnanın bana o kadar güzel bir şekilde pişiyor ki çok da lezzetli bir börek oluyor. Bütün soğanları doğradım. Ardından baharatları ekliyorum. Baharat ve tuzu. Pul biber, karabiber, kırmızı toz biber ve tuz ekledim. Ve bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı biber salçasını da ekleyip üzerine sadece 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ekliyorum. Ve elimle güzelce bu malzemeler birbirine karışana kadar güzelce yoğuruyorum, harmanlıyorum. Yoğururken soğanlar çok fazla sıkmadan yoğurun ki soğanlar sulanmasın. Hemen iç harcımı kenara kaldırıyorum ve dolapta yarım saat beklettiğim hamuru çıkarıyorum. Hamurun içerisine katı yağ sürdüğüm için güzel bir şekilde dolapta dondu. Bu da hamuru, yani böreği açmamızı kolaylaştıracak.
Hamur strecin içerisinde, yani dolapta biraz nemlendiği için ilk etapta altını üstünü bolca unluyorum ki yapışmasın. Bu aşamada yanıma merdane aldım. Merdane ile öncesinde gördüğünüz şekilde bastırıyorum. Altını üstünü çevirerek bu şekilde bastırdıktan sonra kolayca böreğimi açıyorum. İnce yufkalar açmayı bilmeyen arkadaşlarımızın da çok kolay bir şekilde yapacağı bir börek tarifi arkadaşlar. İç harcı size kalmış. İstediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Peynirli, patatesli, ıspanaklı, pırasalı, isterseniz boş da yapabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli olacaktır. Böreği açarken ilk etapta alt üst edip güzelce açıyorum ki her tarafı hem orantılı bir şekilde açılsın hem de tahtaya yapışmasın. Gördüğünüz gibi biraz büyüttükten sonra mutlaka kenarlardan kaldırıp altını unluyorum ki iç harcını koyunca böreğimiz tahtaya yapışmasın, işimizi zorlaştırmasın. Kalan yağımı da tekrardan açtım, böreğin üzerine sürüyorum. Çok fazla değil arkadaşlar. Zaten kıymamız biraz yağlı olduğu için bu etapta, bu aşamada çok fazla yağlamamıza gerek yok. Hamurumu güzelce açabildiğim kadar açtım. Kare formu verdim ve gördüğünüz şekilde kenarlardan kesiyorum. Ortayı bütün bir şekilde bırakıp kenarlardan 3 parçaya bölüyorum ve iç harcımı kenarlara yerleştiriyorum. Bütün iç harcımı kenar kısımlara yerleştirdim ve katlamaya başlıyorum. Gördüğünüz şekilde ilk etapta bir ucunu tutup ortaya katlıyorum. Daha sonra diğer ucunu alıp katladığım kısmın üzerine katlıyorum ve onu da ortaya katlayıp aynı şekilde katlamalara devam ediyorum. Hem yapımı çok zevkli, çok kolay, hem de inanın bana bütün katları açılan, böyle teker teker açılan çok lezzetli bir börek tarifi.
Dediğim gibi iç harcı size kalmış. Peynirli, patatesli, ıspanaklı istediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Sonuncuyu da katladım. Kenarlarını birazcık elimle kapatıp yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine böreğimi alıyorum. Tepsinin içerisine aldığım böreğimi elimle bastırarak biraz daha büyütüyorum. Hafif hafif uçlarından da çekiştiriyorum. Şöyle kaldırıp çekiştiriyorum. Bastırırken üst kısımdaki hamur yırtılabilir arkadaşlar. Bu konuda hiçbir endişeniz olmasın. Piştiği zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Ve üzerine 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı ayçiçek yağıyla beraber karıştırdım. Üzerine bolca sürüp 190 derece alt üst ayarda ısıttım fırında içini çeke çeke güzelce uzun sürede pişiriyorum. 180 ya da 190 derecede artık fırınınız nasıl pişiriyorsa, hızlı pişiriyorsa biraz düşürebilirsiniz derecesine. Ve ilk sıcağı çıkan böreğimi hemen şöyle biraz kesip sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bütün katları açılmış, içi dolu dolu. Soğan o kadar güzel bir lezzet verdi ki arkadaşlar, o kadar güzel lezzetle, incecik katlarıyla altı üstü nar gibi kızarmış bu güzel böreğimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.